Merhabalar arkadaşlar, Renkli Ekran kanalımıza hoş geldiniz. Malum karantina günlerinde ne yapsak ne yapsak diye düşünürken sizlere çok güzel beş tane film önerisinde bulunacağız. Platform filmi dikey bir şekilde tasarlanan bir hapishaneyi konu alıyor. Yüzlerce kattan oluşan bu hapishanedeki hücrelerin her birinde ise iki kişi bulunuyor. Ortalarında koca bir delik olan bu odalardan her gün düzenli olarak yiyecek ve içeceklerin olduğu bir platform geçiyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Yemeklerin olduğu platform en yukarıdan en aşağıya iniyor. Bu da yukarıdakilerin ziyafet çekmesine, en aşağıdakilerin ise açlıkla mücadele etmesine yol açıyor. İşte film bize bu durumu, bu sistemin içine yeni düşen bir adamın gözünden gösteriyor. Burası çok önemli. Ayrıca film dünyadaki zengin, orta ve fakir kesimin yaşadıklarını anlatıyor. Film baştan sona büyük bir mesaj barındırıyor ve dik bir hapishane üzerine bunun eleştirisini yapıyor. Hem iyi bir bilim kurgu filmi izlemek, hem biraz gerilmek, hem de İspanyol sinemasının o başarılı atmosferine dalmak istiyorsanız bu filmi mutlaka izlemenizi tavsiye ederim ki önemli bir film, önemli bir yapıt. Filmin senaristi uzun zamandır kısa film çeken bir senarist, kısa filmler yazan bir senarist. Mutlaka bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle kaçırmayın, izleyin. Ayrıca izledikten sonra yorumlarınızı videonun altına yorum olarak yazarsanız seviniriz. Sıradaki filme geçiyoruz. Evet, ikinci filmimiz Lucy. iki bin on dört yapımı bir bilim kurgu olan Lucy, eskiden beri bir şekilde kulağımıza çalınan insan beyninin yüzde onunu kullanıyor olması tezini işliyor. Bilim kurgu aksiyon türünde bir Fransız yapımı. E, felsefi yapımlardan görmeye alışık olduğumuz Morgan Freeman da Profesör Norman rolünde beyin üzerine çalışan bir bilim adamının canlandırdığı film. Konusu bakımından oldukça ilgi çekici, sıradan olarak nitelendirebileceğimiz bir bilim kurgu hatlarının dışına çıkarak tüm kurgusal dünyayı insanın beyninde oluşturan film. Senaryo olarak pek başarılı bulmayabilirsiniz belki ama e, konunun ilgi çekiciliğinden olsa gerek izleyicinin çok daha detaylı veriler beklemesi gayet normal. Ancak e, Lucy izleyicinin Lucy'nin ilgi uyandıran bir diğer yanı tüm konusunun kaliteli ve oyuncularının başarılı olmasını düşün. Lucy'nin ilgi uyandıran diğer yanı tümüyle konusunun kalitesi ve oyuncuların başarısı, performansı diye düşünüyorum. Tamamen rastlantısal bir olay akışı neticesinde kendisini bir uyuşturucu kuryesi olarak bulan Lucy, taşıdığı yeni nesil uyuşturucunun C P H dört kazara kanına bulaşması sonrasında kelimenin tam anlamıyla bir aydınlanma yaşıyor. Çok da fazla spoiler vermek istemiyorum filmle ilgili. Ee, oldukça başarılı, çok hareketli bir film. İzledikten sonra yine yorumlarınızı bekliyoruz videonun altına. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Zaten Morgan Freeman varsa o film kaçmaz. Mutlaka izleyin. Sıradaki filmimiz Wanted.
Kiralık katil olan babasının izinden giden bir gencin hikayesini anlatıyor. Babasının kiralık katil olduğunu öğrenen ve sonra onun izinden gitmeye karar veren ve heyecanlı bir genç olan Wes, roldeki, senaryodaki ismi, kendisine mesleğin inceliklerini öğretecek Fox ve Sloan adlı deneyimli katiller gözetiminde çalışmaya başlar. Hayatında oldukça başarısız olan ve bu döngüyü kırmak isteyen Wes, Fox'u tanıdığından itibaren bakış açısını değiştirerek benliğinin içinde sinsi sinsi dolaşan kızgın ve öfkeli kurdu serbest bırakacak. Eğitimli bir suikastçı olmak elbette kolay değil. Mark Millar'ın grafik romanından uyarlanan filmin romandan oldukça farklı olduğu söyleniyor. Açıkçası filmini ben daha çok beğendim. Kitabını okumuş, filmini daha çok beğendim. Film aksiyon olarak gerekenden fazlasını veriyor zaten. İzlerken ben çok heyecanlanmıştım. Baştan sona hep bir aksiyon, hep bir heyecan var. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Ee, ama şunu da eklemem gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Çok fazla silah, tetik, kurşun, mermi sahnesi var. Hatta bir an böyle ben bile düşündüm. Acaba kurşunun biri benim üstüme seker mi diye falan. Tabii bu bir espri. Ee, film gerçekten iyi bir film. Zaten filmi ben izleyeli beş altı yıl olmuştur. Aklımda kalmış, o kadar iyi. Siz düşünün. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi bir film. Zaten şu anki gördüğünüz karelerden de tahmin edebileceğiniz üzere oldukça aksiyon dolu. Sıradaki filmimize geçiyoruz. Sıradaki filmimiz Ayin. Ayin vizyona gireceği dönemde yılın merakla beklenen iddialı korku filmlerinden biriydi, hatırlıyorum. Senaryosu ise şöyle: film büyük annelerini kaybeden Graham ailesinin üzerinde kuruluyor. Bu ailenin üzerinde dönüyor. Ölen büyük annenin bir farkı, bir durumu var. Daha önceleri bir psikolojik rahatsızlıklara bağlı travmalar geçirmiş bir kadın ve bu durumda yaşadığı sürece kızı Annie'yi de geçirmiş durumda. Yani kızına da geçirmiş bu hastalığı. Ayrıca daha sonraları öğreneceğimiz esrarengiz bağlantıları da mevcut. Ölen büyük anneden sonra aile karanlık bir buhrana giriyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Söyleyebileceğim kadarıyla bu başka bir ölüm. Gerçekten anlatırken şu an zaten hissettim tekrar o gerilimi, tedirginliği. Elle Alan, ölen karakterin ismi Alan. Öldüğünde kız ve ailesi atalarının gizemli ve giderek korkunçlaşan sırlarını keşfetmeye başlıyorlar. Oldukça korku dolu bir film. Gerçekten izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Filmle ilgili kısa bir azıcık spoiler vereceğim size. Şu an ekranda gördüğünüz soldaki kız filmin başrolünde. Şu anki gördüğünüzde filmin annesi, yani o kızın annesi. Genellikle bu ikisi üzerinde dönüyor biraz senaryo. Yalnız şunu söyleyeceğim, filmi çok pür dikkat bir şekilde izleyin. Zaten film size kendini izletecek. Ama olabildiğince hiçbir şey kaçırmamaya çalışın. Yine filmin yorumlarını videonun altına bekliyoruz sizden. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son filmimiz. Bu filmi özellikle en sona bıraktım. Saydığım dört film, bu dahil beşinci film.
Aralarında en sevdiğim film özellikle Ben Efsaneyim, başrolünde Will Smith var. Ben Efsaneyim filmi şu başlıkla gündeme oturdu. Filmi vizyona geçirdikleri zaman. Dünyadaki tek insan bile yalnız değildir. Filmimizin ismi Ben Efsaneyim. Tekrar söyleyelim. Öncelikle şunu da söylemem gerekiyor. Filmin ismi senaryosunu gerçekten tamamlıyor. Yani filmi izleyince de gerçekten efsane bir film olduğunun farkına varıyorsunuz. Filme bakacak olursak gerçekten de efsane bir film. Dediğim gibi çok da fazla spoiler vermek istemiyorum ama biraz kısacık bahsedelim filmden. Bu korkutucu görüntü çok fazla yok. Aklınız oraya gitmesin. Gerçekten iyi bir film. Başrolde Will Smith var. Dediğim gibi kalitesinden söz etmeye gerek yok zaten Will Smith varsa. Ülkeye bir virüs bulaşıyor ve bu virüsün yüzde, insanların yüzde sekseninde bulaşıyor. Bulaştığı insanların yarısı da mutant olarak hayatta kalmaya devam ediyor. Canlı olan insanlara saldırıyorlar sürekli. Will Smith de burada doktor rolünde oynuyor. Zaten göreceğiniz üzere şu anki ekranda gördüğünüz o da onun çalışmalarını yaptığı o da. Bakalım başa çıkabilecek mi? Virüsle izleyelim, görelim. Filmle ilgili yorumlarınızı aşağıya yazın. Herkese selamlar.